Haydi.
Hazır mıyız Ersin abi? Haydi.
Hazırız hadi. Haydi bakalım. Baba! Uhu! Kim tutar bizi ya Allah aşkına ya.
Ersin abi direksiyonu da çok iyiymiş yalnız ha.
Ben eski taksiciyim Elif, biliyorsun. Kocan da aradı ki.
İzinliyim kocadan.
Nereye biz oraya? Ahe ahe.
Kokuyu alıyor musun?
Evet. Teze kokusu.
<laughs>
<laughs> Hiç yabancısı değiliz ha.
Geldik sonunda.
<laughs>